Günaydın hepinize. Ben bugün yine sizler için bir haftada bir dakika benimle zayıflayın videosu hazırlıyorum. Bir önceki videodan farklı olarak bugün hem daha erken kalktım çünkü okula gideceğim. Hem de sizlere dışarıda yediklerimi gösterebilme fırsatı bulacağım. Şimdi yine ilk öğün olarak bir bardak su içeceğim. Bu aralar suyumun içine limonun dışında biraz da birkaç damla bu organik elma sirkesinden eklemeye başladım. Ve üzerine de birkaç damla limon suyu sıkıyorum suyumun. Yine suyumu içtim. Bugün güne biraz erken başladık. Bir sonraki öğünde görüşürüz. Hoşça kalın. Şimdi kahvaltı edeceğim. Okula erken gitmem gerektiği için her şeyi bir sandviçin içine sığdırdım yani diyebilirim. Sandviçimin içinde süzme peynir, birkaç parça domates, maydanoz ve bir tane de cevizi bölerek koydum. Ben ceviz kullanmayı çok seviyorum bu tarz şeylerde. Üzerini de kapatınca hazır.
Ders arasında okulda yaptığım ara öğün ise evden getirdiğim bu şekilde badem, fındık, ceviz gibi kuru yemişlerin olduğu bir öğün. Yanında ise böğürtlenli şekersiz çayım var. Bir sonraki öğünde görüşürüz. Öğle yemeğini okulun yakınlarındaki bir kafede yiyorum. Böyle ızgara tavuklu bir salata yiyeceğim öğle yemeği olarak. Saat şu an 3.30-4'e geliyor. Ben okuldan geldim. Yarım muzla birazcık ananas yiyorum. Saat şu an 6:20 geçiyor. Son öğünüm akşam yemeğimi göstereceğim. Akşam yemeğinde 2 kaşık kepekli makarnam var, bir parça et ve bir kase de yoğurdum var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.